Esselamu Aleyküm Camia T V'mizin kıymetli izleyicileri, hepinizi hürmetle selamlıyoruz. Ramazan İlmihali programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki Ramazan-ı Şerif, hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu ay olması hasebiyle çok kıymetli. Bu sebeple bugün Ramazan İlmihali programımızda kıymetli hocamızla birlikte Kur'an ve sünnet bütünlüğünü konuşmuş olacağız. Dolayısıyla ben hemen e, hocamıza dönerek hocamıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Ahmet'im.
Eyvallah hocam, Allah razı olsun. Bugün inşallah Kur'an ve sünnet bütünlüğü noktasında e, sohbetimizi gerçekleştirmiş olacağız. E, Kur'an bizim için zaten asıl olan bir kaynak ama o asla ulaşmak için, aslı doğru anlamak için de e, usulü de bilmek gerekiyor. Buna da büyüklerimiz sünnet-i seniyye demişler. E, dolayısıyla bugün inşallah ikisi nasıl bir bütün halinde bu konuları hocamız bizlere e, anlatmış olacak. Biz de dinleyip istifade edeceğiz inşallah e, diyorum ve hocama sözü bırakıyorum. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Ben de bütün e, bizi seyreden kardeşlerimizi saygıyla, muhabbette selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu hocam.
Dün akşam bildiğiniz gibi Kadir Gecesi'ni yad ettik. Elhamdülillah ihya ettik.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nden hakikaten nasibini alan kullarından eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe'ye öğretmiş olduğu duaları kardeşlerimiz bolda yapmıştır inşallah. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, beni affet duasını. Biz de aynı duaları ettik gidiyoruz inşallah. Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri hem bizi hem bütün ümmeti Muhammed'i Kadir Gecesi'nden hakikaten haz ve nasip alanlardan eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam.
O geceyi ihya edenlerden eylesin inşallah.
İnşallah.
Affı mağfiretine ulaştırdığı, kavuşturduğu kullarından eylesin inşallah.
İnşallah.
Evet, ifade ettiğiniz gibi son derece önemli bir gecenin hemen arkasındayız. Yani Kur'an-ı Kerim'in indiği, inmeye başladığı, yeryüzünü aydınlatmaya başladığı Kadir Gecesi'nin bir gün sonrasında ve Kur'an ayı olan aynı zamanda oruç ayı olduğu gibi aynı zamanda Kur'an ayıdır da Ramazan ayı. Kur'an ayının da son günlerine geldiğimiz bu dönemde e, istedik ki Kur'an-ı Kerim üzerinde duralım. Kur'an-ı Kerim sünnet bütünlüğü üzerinde duralım. Ee, birçoğu programlarda yer veriyoruz ama tekrar edilmesinde fayda var bunu.
Eyvallah hocam.
Çünkü e, son zamanlarda isimlerinin önünde profesör, doçent, doktor olan bir yığın ilahiyatçı e, hocalar artık diyelim. E, bu konuyu gündeme getiriyorlar ama birçoğu zaman e, bin dört yüz küsür senelik İslam kültürü, İslam tarihinde elde edilmiş olan ve adına ehli sünnet vel cemaat dediğimiz, sevad-ı azam dediğimiz büyük yükünün zıttına, hilafına birçok şeyler söylüyorlar. Bu da ister istemez e, sosyal medyaya düşüyor.
Maalesef.
E, sosyal medyada çok takip ediliyor doğrusu. Herkes takip ediyor. Oralarda görülen birçok bilgi kirliliği neticesinde insanlar Allah korusun itikadi noktada, ahlaki noktada büyük yaralar alabiliyor. Bilhassa Kur'an ve sünnet konusunda son zamanlarda bu iki konuya dil uzatan çok sayıda insan var. Onların şimdi Araplar derler ki halif turaf. Bir şeye muhalefet et, meşhur ol derler.
Ya.
Herkesin ak dediği bir şeye siz kara demeye başlarsanız meşhur olursunuz orada yani. Ee, bu kabilden olmak üzere ehli sünnet vel cemaat dediğimiz o büyük e, kanalın zıttına, oradan gelen bilgilerin zıttına adam bir şey söylemeye başladığında e, zaten insanların büyük bir kısmı affedersin öküz altında buzağı arayan cinsten bir yapıdan, dini kültürü bilgisi zayıf olan insanlar, ilahiyat bilgisi zayıf olan insanlar ister istemez ya işte kocaman profesör bak böyle böyle söylüyor.
Evet hocam. Hı hı.
Yani bunlar da ilim adamı, bunlar da ilahiyat hocaları, bak Kur'an'dan okuyorlar.
Vardır bir bildikleri falan.
Yani mutlaka bildiği vardır gibi düşünüyor. Ve insanlar maalesef zaman zaman sapıttırılabiliyor.
Hazreti Ali Efendimiz için söylerler. E, varmış ki Kufe'de caminin, mescidin birisinde adam konuşuyor öyle. Demiş ki sen nasih ve mensuh'u biliyor musun? Yani tefsir usulünden haberin var mı sana? Adam demiş ki ne nasih'i ne mensuh'unu konuşuyorsun sen. Ben Kur'an'ın içinden konuşuyorum. Hazreti Ali Efendimiz ona diyor ki sen hem dalsın hem de mudilsin. Yani sen hem sapıksın hem de etrafındaki insanları sapıtıyorsun diyor. Ee, mesela o Sıffin Savaşı neticesinde hakemler olayına Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'i Hazreti Ali Efendimiz hakem olarak gönderirken öyle söylüyor. Diyor ki onlara Kur'an'la gitme. Onlara sünnetle git diyor. Çünkü diyor Kur'an-ı Kerim zülvücuhtur. Bir okuyan ondan bir şey anlayabilir. Birçok şey anlaşılabilir. Ama Kur'an'ın doğru dürüst anlaşılması ancak sünnetle mümkün olur. Sen onlar üzerine sünnetle git diyor. Hani o bir ayet var ya, kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesira biiznillah ayeti var ya. O Hazreti işte Musa ile Hazreti Davud aleyhisselamla Calut kıssasında geçen bir olay.
Hı hı.
Ee, işte Talut'un ordusu az, Calut'un ordusu çok güçlü. O arada da Hazreti Davud aleyhisselam Calut'u bir sapan taşıyla vurup düşürünce Calut'un ordusu çok güçlü olmasına rağmen dağılmış. Beri taraftaki Talut ki Müslümanların temsilcisi galip gelivermiş. Ayette kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah e, şeklinde anlatıyor orayı. Nice az topluluklar var ki büyük kalabalıklara galip gelmişlerdir Allah'ın izniyle. Bunu bir dönemde İsrail devleti e, pankart olarak yastı astı bir yerlere. Bazı gösterilerde gösterdi. Bak Kur'an'ınız da diyor. Nice az topluluklar var ki Allah'ın izniyle çok topluluklara galip gelir. Bak biz azıcık bir topluluğuz ama şu kadar kalabalık Müslümanlara galip geliyoruz. Kur'an böyle söylüyor diyor şimdi adam. Şimdi o işin arka planına bakmazsanız, yani Kur'an'ı anlama noktasına arka planını alma, almazsanız onları övdüğünü zannedersiniz yani Kur'an-ı Kerim'in. Şimdi dolayısıyla Kur'an'ı iyi anlamak lazım. Kur'an'ı iyi anlamak için de ifade ettiğiniz gibi e, sünneti iyi anlamak lazım. Sünnetten yola çıkarak onu anlamak lazım.
Evet, Kur'an-ı Kerim Allah'ın yeryüzüne gönderdiği son kitabı. Son peygamberiyle gönderdiği son kitabı. Kur'an-ı Kerim'de geçmişlerin bilgileri var. Geleceğin bilgileri var. E, emirleri var. Yasakları var. Öğütleri var. Vasiyetleri var. Tavsiyeleri var. E, ifade ettiğimiz gibi geçmiş peygamberlerin kıssaları var. Ağırlıklı bir şekilde kıssalar var. Ee, hemen ismi geçen peygamberlerin özellikle de e, kendi kavimlerini uyarmalarına rağmen söz anlamayıp, söz dinlemeyip Allah'tan gelen mesajı almayan peygamber kavimlerinin nasıl helak edildiklerine dair orada misaller var.
Evet.
Hani Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değil o manada.
Hı hı.
Yani kronolojik bir tarih silsilesi vermez size. Orada geçmiş olan, hakikatte bütün dinler tarafından bilinen, insanlık tarafından, yani Kur'an-ı Kerim gelmeden önceki dönemde bilinen birçok olaylar orada tekrar ifade edilmiş, tekrar anlatılmış. Zaten bunlar bilinen şeyler de size tekrar ediyoruz bunları.
Tashih ediyor.
Bunlardan ibret alasınız, aklınızı başınıza alasınız.
Hı hı.
Bunlardan öğüt alasınız diye Cenab-ı Hak onları indiriyor. Burada hem e, toplumu uyarma söz konusu, hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı destekleme söz konusu, teselli etme söz konusu.
Allah.
Öyle değil mi? Yani bir Hazreti Musa'nın karşılaştığı olayların Peygamberimize anlatılmış olmasının faydası ne? Peygamberimize diyor ki Cenab-ı Hak sen tek değilsin. Bir İbrahim Aleyhisselam'ın, bir Musa Aleyhisselam'ın, yani bir Nuh Aleyhisselam'ın başına gelmiş olan olay ve hadiseler aynı de senin de başına gelecek.
Ya.
Sabretmelisin. Bak onlar da senden önceki peygamberler. Sen onların izinden gelen bir peygambersin. Aynı sıkıntılarla sen de karşılaşacaksın. O manada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teselli veriyor Cenab-ı Hak. Ayrıca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk tebliğini yaptığı insanlara bunları anlatıyor. Ee, diyor ki bak geçmişte de peygamberler geldi. Onu kabul eden insanlar kurtuldu. Kabul etmeyen insanlar kurtulamadı. Nitekim yani Hazreti Lut Aleyhisselam'ın eşi aynı yatakta çocuklarının anası olmasına rağmen Lut Aleyhisselam'ı dinlemeyen bir kadın pozisyonunda.
Ya.
Öyle değil mi? O da helak olanlarla birlikte helak olmuş netice itibariyle. Nuh Aleyhisselam'ın hanımı aynı şekilde ulul azim bir peygamber.
Uzun süre peygamberlik yapmış. dokuz yüz elli sene diyor Cenab-ı Hak insanları etrafında dine davet etti diyor. Onun hanımı da mesela inanamayan hanımlardan bir tanesi. Ama öbür taraftan bakıyorsunuz Firavun'un eşi. Asiye validemiz mesela. Firavun'un eşi olmasına rağmen Firavun'un yatağında Müslüman olan, hidayete erebilen bir kadın. Yani e, bir Lut Aleyhisselam'ın eşinin kıssasının anlatılmış olması ister istemez Hazreti Hatice'ye, Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Hafsa'ya da aynı şekilde öğüt kabilinden şeyler. Mesela peygambere karşı çıkan bir Haman mesela, dini bilen bir adam. Ama Firavun'un yanında yer almış. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Musa'nın karşısında Firavun'un yanında yer almış bir adam. Bilen bir adam olmasına rağmen.
Bilgisini farklı kullanmış.
Yani farklı yerde kullanmış. Şimdi <coughs> Hazreti Ebu Bekir gibi bir adam eğer Müslüman olmamış olsaydı kim bilir başına neler gelebilecekti. Belki Ebu Cehil'in başına gelen olay aynı ile gelecekti. Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman olmasaydı As bin Vail'in başına gelen şey aynen onun da başına gelmiş olacaktı. Bunların hepsinde Kur'an'da e, sen söyle ibret alınması gerekli olan hikayeler, kıssalar var. Şimdi Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde inmeye başladı. İfade ettiğim gibi yani yeryüzüne kendisinden sonra kitap gelmeyecek bir kitap olarak indi. Ve Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu, bizzat kendisinin indirdiğine dair ayet-i kerimeler yerleştirdi Kur'an-ı Kerim içerisine. Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn mesela daha hemen Kur'an-ı Kerim'in başında.
Hı hı.
Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâb, aha bu kitap Kur'an-ı Kerim kendisinde şek ve şüphe olmayan bir kitap. Takvaya ermek isteyenlerin e, hidayet kaynağı, hidayet rehberi. Yani dünya ve ahiret saadeti bulabilmek için bunu takip etmek lazım.
Hı hı.
İnne hâzel Kur'âne yehdiî lilletî hiye akvam. Aha işte bu Kur'an-ı Kerim var ya, e, sizi en doğruya götürecek kitaptır. Bunun dışında, bunun dışında sırat-ı müstakim aramak, düzgün bir yol aramak, yani başka alanlarda mutluluk aramak, huzur aramak, boşu boşuna uğraşmayın diyor Cenab-ı Zülcelal ve Kemal. Kendi kitabına onu koyuyor. Öbür taraftan Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan.
İnsanlara doğruyu, hidayeti anlatan bir kitap. Hakla batılı ayıran bir kitap. Hakla batılı ayıran bir kitap. Böyle onlarca ayette Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Kur'an-ı Kerim'i anlatmış. Yani siz yolunuzu buradan çizeceksiniz. Buradan bulacaksınız. Kur'an-ı Kerim'i iyi anlamalısınız. Kur'an-ı Kerim hakla batılı ayıran bir kitaptır. Ama öbür taraftan da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirildiğini haber vermiş. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiren ve nezîrâ. Biz seni şahit olarak, müjdeci olarak, uyarıcı olarak gönderdik demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Mesela öbür taraftan Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz. Cenab-ı Hak peygamberimize söylüyor. Sen söyle onlara, etrafındaki insanlara. Eğer Allah'ı seven insanlar olmak istiyorsanız e, beni seviniz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve neticede sizi de Allah sevsin. Ve yagfir lekum zunubeküm, ve günahlarınızı affı mağfiret etsin. Cenab-ı Hak hem Kur'an'dan e, nasibimizi almamızı istiyor, doğruyu bulmamızı istiyor, hidayete ermemizi istiyor, hakkı ve batılı ayırmamızı istiyor. Bunu da peygamberi takip ederek yapmamızı ifade ediyor. Peygamberi takip ederek yapmamızı ifade ediyor. Onun için Cenab-ı Hak "Huzu ma atâkumur rasûl ma atâkumur rasûlü fehuzuhu ve ma nehâkum anhu fentehu" ayeti kerimesinde mesela. Peygamber size neyi getirmişse onu alınız. Sizi neyi yasakladıysa ondan da uzaklaştınız. Bunu da Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ifade ediyor. Yani buna benzer çok sayıda ayeti kerimede bir taraftan Kur'an anlatılıyor, bir taraftan da sünnet-i seniyeye tabi olunması anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim ifade ettiğimiz gibi son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inzal edilmiş bir kitap. Ee, kendisinden sonra bir daha kitap gelmeyecek bir e, kitap ve kendisinden sonra bir daha peygamber gelmeyecek bir peygamber. Hatemen Nebiyyin diyoruz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Yani peygamberlerin sonuncusu olan bir peygamber. Peygamberler silsilesinin son mührünü basan bir peygamber olarak anlatıyor kim? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde. Şimdi böyle olunca kıyamete kadar yeni bir kitap gelmeyeceğine göre, yeni bir peygamber gelmeyeceğine göre Müslümanlar olarak biz aynı iki kanaldan devam edeceğiz demek bunun manası.
Ya işte zaman zaman hani ifade ediyorlar. Diyor ki adam ya işte peygamber Arap'tı, Kur'an da Arapça geldi.
Biz nasıl anlayalım?
Dolayısıyla bu din Arap'ın dini diyor adam. Araplara ait bir din diyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de öyle demiyor. Cenab-ı Hak peygamberler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün insanlığa
Kâffeten linnâs.
kâfeten linnâs, bütün insanlığa peygamber olarak gönderdiğini haber veriyor Kur'an-ı Kerim'de.
Ya.
Ancak şu bir gerçek ki e, Allah verdiği, gönderdiği her kitabı hangi peygambere göndermişse o peygamberin kavminin lisanı üzere göndermiş. Mesela işte Tevrat'ı diyelim, İncil'i diyelim, İbrani dili esaslarına göre göndermiş.
Hı hı.
Çünkü gönderilen kavim Beni İsrail kavmi. O dönemde o peygamberin ana dili olarak konuştuğu dil neyse o dil üzerinden gönderilmiş.
İlk muhatap da onlar zaten.
İlk muhatap da onlar olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri e, mesela e, Yusuf Sure-i Celilesi'nin hemen ilk ayetlerinde Kur'an-ı Kerim'i biz e, sana işte Arapça olarak gönderdik.
Arapça.
Elif, Lam, Ra, tilke ayatul kitabil mubin. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'kilun ayeti kerimesinde biz sana Arapça olarak verdik ki aklınızı kullanarak anlayasınız diye.
Hı hı.
Ee, tabii şimdi Kur'an-ı Kerim'in o dönemde Arapça olarak gelmiş olmasında e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Arap e, bir sülaleden gelmiş olmasının etkisi olduğu gibi Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında en büyük mucizesi. O da özellikle dil açısından mucizesi.
Beyan değil mi hocam yani?
Dil açısından, yani edebi yönü itibariyle Kur'an Peygamberimizin en büyük mucizesi.
Belagat o günlerde tabii en üstün şey oluyor.
Tabii bildiğiniz gibi yani o dönemde belki okuma yazması olan insanlar fazla değildi o dönemin e, Arapları arasında, ama bilhassa rivayet, dil yönüyle ifade edilen belagat çok üstün seviyedeydi.
Şiir, şair.
Edebi manada şiir yarışmaları düzenleniyordu. Edebi manada şiir yarışmaları düzenleniyordu.
Kabe'nin duvarına asmalar falan.
Onlara muallakayı seb'a diyorlardı. Ki Kur'an-ı Kerim gelmeye başladığında da en son yedi şiir vardı orada. Böyle panayırlarda e, işte yarışmaya katılmış, yarışma neticesinde jürinin kabul ettiği ve birinci olarak ilan ettiği şiirler Kabe'nin duvarına edebi bir örnek olarak yazılırdı.
Hı hı.
İşte o dönemde Kur'an-ı Kerim gelmeye başlayınca E, gelmişler eski şairlerin çocukları, kızları, oğulları demişler ki artık Kur'an geldi, sizin devriniz sona erdi. Edebi açıdan Kur'an-ı Kerim'i aşabilecek yeni bir metnin yazılması mümkün değil demişler.
Hepsi aciz kaldı.
Tabi. Şimdi onun için e, ilk karşı çıkanlara Cenab-ı Hak haydi ey Araplar, edebiyatı bilen insanlarsınız. Kur'an'a benzeyen bir kitap getirin. Getirememişler. On sure getirin demiş Cenab-ı Hak. Onu da getirmeleri mümkün değil. En sonunda ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suretin min misli. Bir tek sure getirin demiş Cenab-ı Hak. Yani kitap getirin yok. On sure getirin, onda da yok. Bir sure getirin. Yani inne a'taynâkel kevser. Yani Kevser suresi kadar haydi bir sure getirin. Sure getirirsiniz. Yani edebi bir metin getirirsiniz. Ama o metnin içerisinde geçmişin bilgisi olacak, geleceğin bilgisi olacak. İçerisinde geniş manalar olacak. Onun içinden yolunuzu, yordamınızı seçeceksiniz. Fasalli li rabbike venhar. İki kelime gibi duruyor orada. Namaz kıl, kurban kes. İslam alimleri bu iki kelimeden bir ibadet ortaya çıkarmışlar. İki ibadet ortaya çıkarmışlar. Bayram namazı burada ifade ediliyor demişler. Kurban burada ifade ediliyor demişler. Böyle bir şey söyleyeceksiniz. Bunu da ancak her şeyden haberdar olan, her şeyi bilen, alim, habir olan Cenab-ı Hak bilir. Ee, bu itibarla Müslümanlar olarak önce Kur'an'a sahip çıkacağız. Biz sahip çıkacağız. Biz anlayacağız, biz kavrayacağız. Ondan sonra da Kur'an mesajlarını dünyaya, etrafımızdaki insanlara aktaracağız. Yani zaman zaman bu İskandinav ülkelerinde Kur'an yakma e, girişimleri oluyor biliyorsunuz.
Popüler bir şey oldu son zamanlarda.
He, son dönemlerde o. Adam diyor ki her gün bir Kur'an yakacağım. Vallahi dünyadaki bütün Kur'anların kitapları, yani o kağıtları, kağıtlara yazılmış Kur'an resimlerini yaksanız gene bitiremezsiniz. Şu anda milyonlarca Kur'an-ı Kerim tamamen yok olsa zihninden yazacak hafız var. Bitiremezsiniz ki bunu. Bitiremezsiniz ki. Kur'an illa da o kağıtlardaki yazılı olan resimler değil ki. Sadece insanlar kolayca okusun, anlasın için oraya resmedilmiş onlar. Kur'an asıl kalplerde yazılı olan Kur'an'dır. Dolayısıyla yani Kur'an'a hakaret edeceğiz, Kur'an'ı yakacağız, Kur'an'ı çiğneyeceğiz demek de insan kendi kendini çiğner. Kendi kendini yakmış olur. Kendi kendine hakaret etmiş olur. Yani e, biz ne yapıp yapıp Kur'an-ı Kerim'e yöneleceğiz, anlayacağız. Anlatma gayreti içerisinde olacağız inşallah Teala.
İnşallah hocam. Allah razı olsun hocam. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
İnşallah.
Camia T V'mizin kıymetli izleyicileri, bugün Genel Merkez Fetva Sorumlumuz Mehmet Hulusi Ünye hocamızla birlikte Ramazan İlmihali programımızda Kur'an ve sünnet bütünlüğüne dair bir girizgah yapmış olduk. Allah nasip ederse yarınki yayınımızda bu kaldığımız yerden devam ederiz diye ümit ediyoruz. Ve yarına dek hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.